Yani kaburga dolması.
Evet.
İyi misiniz Sevim ablacığım?
Allah'a şükür, size sormalı.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Ee, şimdi iç pilavı olacak. Onunla alakalı bir hazırlık var.
Evet. Evet.
Ee, dikkatli bir şekilde alınmış koyunumuzdan bir kaburga var.
Evet.
Ön koluyla beraber. Açıldı mı bunun içi?
Evet, açıldı. Şöyle.
Doldurmak için değil mi?
Evet, hazır.
Şu kaburgayla et arası e, güzelce kenarlardan hiç patlatılmadan, kesilmeden.
Evet. Evet.
Bu da bir ustalık. Öyle değil mi?
Evet.
Peki iç pilavı için malzemelerimiz nelerdir Sevim abla?
Göz kararı sıvı yağımız, ciğerimiz var, kuş üzümümüz var, üzümümüz var. Çam fıstığı, soğan, pirinç, göz kararı tuz, karabiber, nane.
Tuz. Malzememiz bu kadar.
Evet.
Bir de etimiz var, kaburgamız.
Evet.
Şimdi önce iç pilavımızı hazırlayalım.
Evet, hazır.
İzleyicilerimize güzel bir iç pilavı tarifi verelim.
Tamam.
Başlıyoruz iç pilavını hazırlamaya. Sevim ablamız içini hazırladı.
Evet.
Güzel bir iç pilavımız var. Şimdi suramıza dolduracağız onu. Başlayalım.
Tamam.
İç pirinçler yarım pişmiş olacak.
Evet, haşlanmış.
Yani suranın içinde, kaburganın içinde e, o ısıyla beraber pişmesi gerekiyor.
Evet.
Dikiyoruz, fırına yolcu ediyoruz. Teşekkür ederiz Sevim ablacığım, ellerinize sağlık.
Biz, biz de teşekkür ederiz.
Şimdi sırada orman kebabı var.